çelerimizden asla taviz vermedik vermeyeceğiz vermeyeceğiz bu ülke demokrasi için cumhuriyet için... Küllerimizden asla taviz vermedik vermeyeceğiz. Sancaklı'ya evinize hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İstanbul'lular, İstanbul kimin demiştik? Sizin sizin. 16 milyon İstanbullunun. çılgın sizin millete ait herhangi bir sürecin önüne set kurabilirmiş? Hangi çılgın zincir vurabilirmiş? Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse vuramaz. Bu akşam, bu akşam biriz, birlik satıyoruz. Yarın yarın çok daha büyüyecek. Genel başkanlarımız burada olacak. Hep birlikte olacağız ama bu akşamın taşlanması için size hitabı için İyi Parti Genel Başkanı sayın Meral Akşener'i davet ediyorum. Yıllar evvel burada okuduğu bir şiirle mahkum olan bir büyük şehir belediye başkanı vardı. Yok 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 yok. yok. Biz yuhlamayız. Biz gereğini yaparız. Biz yuhlamayız. Biz gereğini yaparız. Ve o o büyük şehir belediye başkanı buradan sizlere seslenip İstanbulluya seslenip demişti ki bu şarkı burada bitmez. Doğrudur. O şarkı orada bitmedi ama bugün bugün Meral Akşener olarak söz veriyorum. Bu şarkı da burada bit bir büyük korku var. Size duyulan korku var. Demokrasiye duyulan korku var. Millet iradesine duyulan korku var. Evet onlar korkuyor. Onlar korkuyor. Ama biz, biz korkmuyoruz. Yaşasın hürriyet. Kahrolsun istibdat diyoruz. Yaşasın hürriyet. şehir olduğu için muhtar olamaz denilen onunla ilgili manşet atılan bir büyük şehir belediye başkanı vardı. Amma ve lakin amma velakin bakın o cumhurbaşkanı oldu. Çünkü millet iradesine el uzatılmıştı. O günün korkakları, o günün vesayetçileri. Allah'ım ne büyüksün. Kimler kimler

siyah cübbelerini haksızlığa kılıf edenler verdikleri kararın başında ne yazacak biliyor musunuz? Türk milleti adına diyecekler. Evet siz Türk milletisiniz. Ne yapacaksınız? Sandıkta gereğini yapacaksınız. Hem de hem de o sandıkta hür iradenizle hür iradenizle helal oylarınızla demokrasiyle diyeceksiniz ki hadi bakalım sizi gönderiyoruz. Sizi gönderiyoruz diyeceksiniz. İsminar, Ve diyeceksiniz İsminar, ki İsminar, korkunun İsminar, ecele faydası yoktur. Şimdi buradan şimdi buradan bunları yaşadık biz. Asıl acı olanı bunları yaşayanların Ekrem Başkan'a sizin iradenizle, sizin gücünüzle, millet iradesiyle seçilmiş İstanbul Büyük Şehir Belediye Başkanı'na, şehri eminine bir tiyatro neticesinde bu cezanın verilmesi. Bu cezayı dün benzer cezayı nasıl bu millet yırttıysa bugün verilen o cezayı da yırtacaksınız, yırtacaksınız. Sandıkta yırtacaksınız,

Ama dünün korkakları nasıl kaçarak gittilerse bugünün korkakları da kaçarak gidecek. Kendinize güvenin. İradenize güvenin. Bakın birinci turda 2019 31 Mart'ta hatırlayın. Birinci turda ne yaptılar? Haksızlık yaptılar. cilletlik yaptılar. Abidik gubidik yaptılar. Ne oldu? 805 bin fark attınız. Dolayısıyla Dolayısıyla Ece korkunun ecele faydası yok. Şimdi Bugün burada bir irade var. Bugün bu irade bir mahkeme kurdu. Bugün başkana verilen cezanın karşılığı bir mahkeme kurdu. Asıl mahkeme burası. Saraçhane'de kurulan mahkeme. O mahkemede aklandım kardeşim. Aklandın. Şimdi çok korkuyorlar. Yarın burada altı genel başkan olarak burada olacağız ve bu haksızlığı karşısında. dertleşeceğiz konuşacağız elbette ezan okunuyor ezan okunurken kalbi temiz insanlarımızın duyguları kabul olur ben buna inanıyorum ve gerçekten bugün utanç duyduğumuz bu anı bu ortamı bize yaşatan bu yargı sürecinin o kötü kararını yaşayıp sizleri buraya davet etmeyi elbette istemezdim. Ama bu dertleşmeyi sizin kararınızın yok sayıldığı bir ortamın bu şekilde bir alışkanlık haline geldiği anda gerçekten bu ülkeyi yaşanmaz hale getirmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürmüş olurduk. Onun için sizi buraya davet ettik ve sizinle dertleşiyorum. Bu mahkeme, bu dava Türkiye'de adaletin kalmadığının ispatı. Bu dava ülkeye adalet ve demokrasi gibi en ulvi değerleri getirmek istemeyen insanların yönettiği bir davadır. Hatta devlet biziz. Millet biziz. Her şeyin sahibi biziz diyen insanların aymaz, utanmaz bir biçimde süreci etki altına alıp karar verdikleri bir davadır hukuku yok sayarak millet iradesiyle kavga ederek bu süreci bir avuç insanın istediği yörüngeye oturtmak isteyenlerin ortaya koyduğu iradeyi yöneten bir davadır. Keşke keşke bu dava bir hukuk davası olsaydı adalet önünde bir yargılanma süreci olsaydı aslında bu dava var olan süreçte bozuk düzen diye tarifleyeceğimiz bir düzenin davasıdır. Aldıkları her karar kendi çıkarları için kıymetli hemşehrilerim milletimizin yaşadığı zorluklar yoksullaşması eğitimden adalete birçok sorunun üstünü kapatmak için ortaya koydukları çirkin bir irade sürecinin sonucudur. Çocuklarımızın gelecekle ilgili umudunun kalmadığı bir ortamda ortaya sudan sebeplerle uydurma gerekçelerle dava üreterek hukuku da zedeleyerek hepimizi yaralayan bir süreçtir bugün yaşadığımız dava. Bu düzeni, bu bozuk düzeni kuran, bu bozuk düzen sahibi olan o bir avuç insan artık mertçe, dürüstçe, cesurca mücadele etmeyi de bırakmışlardır kendi düzenlerini korumak için alevereye dalevereye başvurarak akla hayale gelmeyen iş ve işlemleri yürürlüğe koyan insanların sürecidir. Bu bozuk düzen aslında 31 Mart gecesi Anadolu Ajansı üzerinden o verileri kapatıp seçimi elimizden almaya Cesaret ettikleri gün başlamıştır. Hukuka karşı, demokrasiye karşı asla ve asla mücadele edemeyecekler. İstanbul'da büyük bir irade ortaya koydunuz. İstanbul'da kocaman bir demokrasi tokadı attınız. Seçimi vermek istemediler. Söke aldınız. Söke, söke aldınız. Söke aldınız. 6 Mayıs'ta 6 Mayıs'ta seçimi iptal ettiler. Tokadı misli misli attınız. Ama doymadılar. Doymadılar doyamadılar. Değerli hemşehrilerim, bugünkü davada verdikleri ceza, ortaya koydukları irade çirkin bir sonuçtur. Bakın size bir okuyacağım sözü lütfen dinleyin. Değerli dostlar okuyorum. Görüyoruz ki yargı gerçekten bağımsız değil. Böylece yargının işleyişine adalet ilkelerinin değil, siyasetin egemen olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Siyasi rakiplerimiz güç ve çıkar odakları seçim sandıklarında karşımızda duramayacaklarını, önümüzü kesemeyeceklerini İden iyiye anlamış olmalılar ki böyle bir yola başvurdular. Bu yol yanlış bir yoldur. Çünkü adalet gün gelecek yargıyı siyasallaştıranlara da lazım olacaktır. Ne kadar doğru cümleler değil mi? Ben de aynen öyle düşünüyorum. Ama Yahu bu kararı aldıran zat bu sözler senin değil mi? Bu sözler senin değil mi? Bu sözler bu belediyenin başkanı iken sizinle ilgili alınan bu kararla ilgili yaptığınız konuşmanın cümleleri bu cümleler. Görüyorsunuz değil mi? Nereden nereye? <laughs> o gün millet, millet diye çıkanlar, yola çıkanlar, bugün millet biz istiyorlar, Devlet bizim diyorlar. Ama sonuç alamayacaklar. Bakın sonuç alamayacaklar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kıymetli söylerim. Bu sabahki umudum bir ise şu anki umudum bin bin bin. Değerli hemşehrilerim, bakın, bakın, bugün, bugün milletin canı yanmış. On binlerce insan burada. Bir araya gelmek için ben sizi nereye davet edeceğim? Elbette ki Saraçhane'ye, milletin evine, milletin yuvasına. Bakın şurada bile, bakın şurada bile bozuk düzen benim emniyet mensubu kardeşlerimi zor durumda bırakıyorlar. Müsaade edin dememize rağmen o aklın buradaki yansımaları yolu kapatıyorlar. Yani ne için biliyor musun? Ne için biliyor musun? Buraya gelenler zor durumda kalsın diye bir örnek vereyim mi size? Burada sözüm ona kendi ittifaklarının liderleri 15 gün önceden çağrı yaparak bir toplantı yapacaklarını dile getirdiler. Daha bu yolun öbür ucundan Fatih Camii'ne kadar bu caddeyi kapattılar. Ben de ben de herhalde dedim on binlerce yüz binlerce demiyorum on binlerce vatandaş gelecek ben de İstanbul halkı adına yine onlar benim hemşerilerim. O ileriye giderse gitsin. ikram araçlarımı 100 metrede bir sıraladım. 100 metrede bir. Değerli Genel Başkanım, şu gördüğünüz parkın içinde 3000 kişiyle miting yaptılar. 3000 kişi. 3000 kişiyle. Bunu şundan anlatıyorum, bakın siz gücünüzü bizi zora sokmak için, bizi sıkıntıya sokmak için mahkemede, orada, burada kullanarak demokrasiyi sıkıntıya uğratarak hamlelerde bulunuyor olabilirsiniz. Ama nafile, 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 nafile. Değerli dostlar, değerli dostlar, yarın, yarın yine burada olacağız. Sizleri davet edeceğiz ve dertleşeceğiz. Başta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere çok kıymetli Genel Başkanımız, İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve diğer siyasi partilerin liderleriyle birlikte bize eşlik eden ki bu akşam aramızda diğer siyasi partilerin temsilcileri, liderleri de var. Bir arada olacağız. Demokrasi için mücadele edeceğiz. Bu ülkenin adalete ihtiyacı var. Bu ülkenin merhamete ihtiyacı var. Bu ülkenin vicdana ihtiyacı var. Bu ülkenin umuda ihtiyacı var. Umudunuz eksilmesin. Evet. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, buradan tabii ki İstanbullu hemşerilerime sesleniyorum. Ama ben buradan sadece İstanbul'a değil başkentimiz Ankara'ya İzmir'e Hakkari'ye Edirne'ye Sinop'a Adana'ya Diyarbakır'a bütün şehirlere sesleniyorum. Trabzon'a sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum. Niye biliyor musunuz? Bugün burada yaşatılan şey ülkemizin her yerinde insanlarımıza yaşatılabilir. Milletçe ayağa kalkacağız. Bizi mahkum etmeye kalkanları pişman edeceğiz. Nerede? Nerede? Nerede edeceğiz? Sandıkta, sandıkta edeceğiz, sandıkta. Onlar, onlar bizi germek istiyorlar. Onlar bizi kızdırmak istiyorlar. Onlar bizi öfkelendirmek istiyorlar. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim ideallerimiz var. Bizim 2023 ideallerimiz var. <laughs> Hep birlikte Gece gündüz çalışacağız. Milletimizi aydınlık günlere taşımak adına 2023 yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. Hep birlikte. İstanbul'da başardık. Türkiye'de başaracağız. Kıymetli dostlar, değerli hemşireleri, size net olarak söyleyeyim. Bakın, bizi yıldırmak isteyenlere buradan söyleyeyim. Aradan üç buçuk sene geçmiş olabilir ama benim hala gençliğim var gençliğim hala gençliğim var hala umudumuz yüksek hala umudumuz yüksek benim gibi milyonlarca ceketlerini çıkarıp kollarını sıvayacak. Adalet var. Adalet Parti Genel Başkanımız Sayın Meral çok teşekkür ediyoruz. Millet İttifakı'na mensup Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları ve İYİ Parti'nin genel başkan yardımcılarına çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Demokrat Partisi'nin genel başkan yardımcısına çok teşekkür ediyoruz. PTP Genel Başkanı Hüseyin Başar çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar güzel açabilirsiniz. 16 milyon İstanbullunun